Yaptırma diyor. Çünkü ben Cihan Hastanesi'nde çalışıyorum. %100'ünü karşılıyor birinci derecelerin diyor.
Bugün sizlerle beraber size bir trend yapacağım.
Cihan Hastanesi diyor.
Hey, trend.
Yok, Damla değil, Nursu.
Anladınız mı? Trend yapacağım size.
Yok çünkü onun soyadı Işık ya.
Size Trend. Trend.
Evli o, evli o.
Evet. Başlayayım mı? Başlayayım. Başlayayım. Evet, başlayacağım.
Öyle varım da şimdi dedi baba dedi yaptırma dedi. Ben dedi çünkü dedi birinci derece yakında dedi kız kardeşlerime, kardeşime dedi, size dedi bedava dedi burada her şey dedi.
La li la lo la li don don don. Savaşlar başlasın abi.
Ya bilmiyorum ki ama işte öyle tutturdu sakın yaptırma diyor baba diyor. Burada ne olacak diyor. Bedava mı olacak burada burası diyor. Bilmem ne bir şeyler bir şeyler diyordu. Onu da pek şey yapamadım. He.
Komutanım.
Nasıl yani o nasıl oluyor?
Komutanım. İsrail saldırıya gelecek. Ulan ben sen ne oluyor lan?
He.
Oğlum benim mantar silahını kaldır. Ha, he, mantar silahmışım. Pardon komutanım. <laughs> Bu sefer gerçek öldürürüm ama. Tamam komutanım, siz de... Lan! Komutanım siz de bir kere gösterin lan. Oğlum uyan lan, uyan lan. Ben size
Geçen sene bir
lan bu mantar silah sen.
ayarladım işte.
Oğlum bu mantar silah sen neye korkuyorsun?
Bu şekilde olduydu. Pek biz anlamıyoruz.
Bir şey ama siz bir şey yapın diye şey yaptım.
Allah Allah nasıl aktif oluyor ben onu da anlamıyorum. Ödeme de yapmıyorum ki.
Lan yürü Allah Allah.
Tamam tamam olur hadi.
Komutanım. Komutanım.
Ben pilav istedim ya.
Vah. Vah. Ya. Vah. Vah. Düzgün yap. Düzgün. Emredersiniz komutanım. Vah. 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 Lan İsrail saldırıya gel. Ya. Bomba atıyorum. Gemide.
Komutanım. Komutanım. Teşekkür ederim. Bak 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 bak. İsrail. İsrail. Ne İsrail oğlum? Türkiye. Türkiye lan. İsrailleri öldürür. La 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 la. Bitti. Şefin. Ay, şef izlemekten böyle olmuşum ya. Neyse. Savaş bitti. Türkiye kazandı. Herkes şeye. Ulan siz de atmayın gemidekiler. He. Patlamalar devam ediyormuş. <laughs> Aynen. O savaşta kim yendi bilmiyoruz. Kim yendi bilmiyoruz. Acaba hala devam ediyor mu? Ediyordur, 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 ediyordur. O şerefsizleri yeneceğiz, yeneceğiz. Ediyordur. Aa! Aa! O şerefsizler var ya, o şerefsizler, o şerefsizler. Filistin'e saldırdınız. Şimdi de buraya geldiniz. Sattı! Abin ölmez lan! Babam bana vurdu. Korkuyorum. Yardım edin. Yardım ben seni sizi döverim. Lan büyük lan lan lan. Evlat geliyor evlat lan. Öbür taraftaki o teyze var ya. Evladım mutsuz yapamıyorum dedi ya. Savaş çıkmamış tane.
Hadi.
Komutanım. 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 Komutanım, tanklar çalışmaya başladı İsrail'e. Siz de tanka gidin. Ne yapayım lan?
Türkiye tankı çalışıyor.
Enteresan mı? Telefonu iptal edin ya, ben telefonu yapmıyorum.
Aa!
Ödeme de yok yani, ödeme bir şey yok.
Evet. Evet. İsrail.
Yani bir mesaj gelir, bir şey arar, biri sizin gibi böyle.
Evet. İsrail Türkiye'ye saldırdı. Ama biz o şerefsizleri öldüreceğiz.
Hayır canım, öyle bir şey yok.
Ben Recep Tayyip Erdoğan.
Hayır, alakası yok.
Şimdi Kocaeli'nin belediyesi geliyor. Tahir Büyükakın karşınızda.
Yani öyle bir şey yok.
Mehu mehu mehu. Tahir Büyükakın amca. Belediyem sakin olun. He. Merhaba, bay bay. Lan bir merhaba deyip gitti bu da. Halla halla, halla halla, halla halla. Oldu, oldu, oldu. Bunlar da hala AK Parti diye bağırıyorlar.
Kızım.
My gosh, öyle. Oh my god, onlar kalkan olur. <laughs> O İsrail'i öldürdü. O da öyle. Öyle herkes mi haber? Lan!
Ne dedi Alyans sana?
İsrail geliyor. Türkiye geliyor. Korkuyorum, daha fazla ölü var. İsrail'de. İsrail'de dolu ölü. İsrail'de dolu ölü. İsrail.
Bir şeyler diyorlar ya.
İsrail'de dolu ölü. İsrail'de daha fazla ölü var. Ben Recep Tayyip Erdoğan. İsrail'de daha fazla ölü. İsrail'de daha fazla ölü, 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 ölü. İsrail'de daha fazla ölü, ölü.
Mermi geliyor. Aa, mermi geliyor. Aa, el bombası atıyorum. Aa, kekele. İsrail. Bak, bak, bak. Bana bak, bak. Bak tutukluyormuş ya, ben mi yapıyorum?
Ha, iyi de ne yapayım ben?
Ne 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 ne. Ne ve savaşı Türkiye kazandı. Lay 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 lay.
Ben arayayım ben seni.
Hay Türkiye kazandı. Lay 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 lay. Ay Türkiye kazandı. Abone olmayı unutmayın.